Arkadaşlar ben Can Batu Duman. Bugün hesabımda olan değişiklikleri göstereceğim arkadaşlar. Çok kısa bir video olacak ama hesabımda çok şaşırtıcı şeyler oldu. Tabi Brawl Stars'ımız açılırsa güzel olması lazım. Ben açılınca başlatırım. Ve Brawl Stars açıldı. Sunucuya bağlanıyor seksen dört yüz. Ve burada bir değişiklik yok. Böyle. Aman pembe iyileş. Tamam, iyileşiriz. Hmm. Bakın en son yirmi dört karakterim vardı ve Nani, Nani ve Tara çıktı arkadaşlar. Ee, burada iki destansım, beş gizemlim kaldı.
Atabilirsin.
Hmm.
Buradakine uymaz onlar.
Sizin için böyle bir Nani ile maç atayım.
Söz koy bakalım, uyarsa kullanırsa uymaz.
Nani ile e, oynamak zor. Ben bile çok kötü oynuyorum. Ve girdik. Aha, golü yedik. Dönüyor, dalga geçiyordur orada şimdi bu. Ha, geçmiyormuş. Öldüremedi mi bu iki dakikadır? Uzaklaştır, uzaklaştır.
Gel gidelim bahçesinde iş yok boş ver.
Anneannem konuşuyor. Videodan sonra dedem yeni bir bahçe yaptı. Onu göreceğiz. Aman. Gitti ya, gitti ya. F K kaldı bu. Yanlışlıkla kaleyi de mahvettim. Takım nasıl bir takım çıktıysa artık. Şöyle tablette oynayınca bir farklı oluyor. Hep dedemin telefonundan oynuyorum normalde. Of, güzel aldık. E arkadaşlar söylemeyi unuttum. on bin kupa olduk. Ve gol attık. Ben de nedense den de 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 den den diye çıkmıyor. Şu pipi yollayalım. Pipi kontrol etmek çok zor. Şuraya çarptı nasıl? Bir şey olmaz. Arkadaşlar ben şu an dışarıdayım. Böyle insanlar falan konuşuyor.
Güzel abone olmuşsunuz böyle. Like'lar da güzel. otuz beş saniye sonra maç bitiyor ya da daha erken bir golü biz atarsak ya da onlar. Yok, attık, atamamışız ya. O kadar hasarı. Aa, gol yedik. Uzatmalar var bir dakikada herhalde. Ve bul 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 canım fazla, dal kaleye. Ultim doluysa şu P P yok, yollamayayım. Ama gol attı. Bul. Adam. Yıldız oyuncu olduk. Ve bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Sonra like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dükkana yeni bir şey gelmiş. Ne bir ona da bakalım. Çok yeni değildir. Yeni yıldız dükkanı. Hmm, aman. Şu mega kutu, büyük kutuyu açmayacağım. Ya da şöyle bir mega kutu açayım. beş yedi. Aman çok azalmadı. Bir de sizin için Tara'yla atacağım ya da. Onunla da bir savaş topu atayım. Tara'yla pek iyi oynamıyorum. Çünkü sevmiyorum. Yani seviyorum da. Böyle. O kadar iyi değil bence. Bir seviyeyken. Hiç güç puanı çıkmıyor. Ve biz mi gol attık? Adam kendi kalesine attı herhalde. Ya da Pam attı şey. Bizdeki Pam ne yavaşlattı benim Bea'nin ultisi. sekiz bit'i yavaşlatmaya ne gerek var ki zaten. Zaten ha şey atmış. Şu Nita kendi kalesine atıyor. Tamam. Ve videonun sonuna geldik. beş dakikalık tam ideal bir nokta. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıklı kalın ve koronasız günler dilerim.